Arkadaşlar hepiniz <laughs> hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, Free Fire oynuyoruz. E, neden bir buçuk iki hafta falan yoktum? Yani video çekmedim. Tatildeydim arkadaşlar. O yüzden çekme fırsatı bulamadım. E, yani böyle. Bir Free Fire'da karakterim böyle. Bir kısaca ne bakıyorum? <laughs> Bir kısaca özetleyeyim yani. Yoldaşlarda sadece kedicik var. Burada adını Minnoş koydum. Çok tatlı ya. <clears throat> Karakterlerimizde e, bunlar var. Bunu çıkarmıştım. Bunlar işte. Böyle e, Battle Royale'de yani normal şeyde oynayacağım. Hadi gireyim bakalım. Oha, direkt buldu lan. Şansa bak. Müzik, heh. Lobi çok güzel olmuş ya. Ben burayı çok seviyorum. İyi ki böyle yapmışlar. Şansa koş koş koş, yetişemem ki ya. <clears throat> Oha, adam nereye gitmiş öyle? Maşallah. Bitmiştir ki. Ya bir çekilseniz. Aga be. <laughs> Ne? Oha. Diye başlasın. <clears throat> Ay. Çok kastı. Bir dakika biraz açayım sesini. <clears throat> Bir dakika dur. Hay. Nereye atlayacağım? Neredeyim ben? Lan? Ha, oradaymışım. Şuraya bir gitmeye çalışacağım. Atla. <laughs> Kediye bak. Minnoş'a bak ya. Çok tatlı. Yetişebilir miyim acaba ya? Tamam, yetiştim yetiştim. Şöyle sileyim. <coughs> Çok özür dilerim. <laughs> Kediye bak ya. Çok tatlıymış kedi.
<laughs> Merhaba. Biz geldik. Ne buldum? Uy, Scar buldum. Arkadaşlar Scar desenini de şimdi çıkardım. Yani az önce kayda geçmeden önce çıkardım. Çok güzel bir desen ya. Oğlum, bayağı iyi be. Ya çıkardım derken aldım işte. <coughs> Çok özür dilerim. Aa, bir dakika dur. İyi. Lan. Moyun buldum. Oo, iyi. Aha dur, yukarıda, yukarıda bir şeyler var. Ne oldu lan? Oha. Bir şey beni geriye tepti sanırım yani. Hayır hayır hayır, yanlışlıkla oldu. At onu. Muhafız duvarı. Oo. Güzel. Muhafız duvarı elime alayım. <clears throat> Arkadaşlar şey, şu ne işe yarıyor? Yani bu şey mi? Ee, havai fişek mi? Ben bilmiyorum da bilenleriniz yoruma yazarsa, yani yoruma yazarsanız çok sevinirim. Bir dakika, adam mıydı? Ha, minnoşmuş. <laughs> Çok iyi şeyler çıkar. Bir dakika, ben daha içeri girmedim, doğru. Unuttum. İçeride bir sürü şeyler varmış. Haberim yok. İlk başta ben içeri girseydim daha iyi olurmuş bence. Şu silahlara bak. Oha, mermiye bak. <clears throat> Oha, seviye dört kask. Ben bunu biliyorum. Kötü kask gibi, yani kötülerin böyle kaskları olur ya. Ee, öyle. Bakmıştım. Hassasiyetleri sonuna kadar getirdim. Hala zor dönüyor ya. Şurada bir şey var. Bir şeyler var. <laughs> Hep muhafız duvar buluyorum. Şansa bak. E, tabii güzel şey. Lan ne oluyor? Oha. Neyse çıkayım ben. Üf, yeter ya. Şurada bir şeyler var. Kim alanda gözükmemiş. Aa, FAMAS var. Bir dakika, bu hangi silah? Bir bakmam lazım. Ay böyle yapıldı. Hayır, Scar değil, pardon. M bir dakika, mermisi nasılmış? Ay ben bunu hiç sevmiyorum. Yani öyle şeyleri sevmiyorum. Bir dakika, oha ne ara on bir kişi kaldı. <clears throat> Uy. Hayır. Heh.
<laughs> Arkadaşlar dış ses gelebilir. Bağırma sesi dışarıdan geliyor da. Onun için çok özür dilerim. O K doksan sekiz K Z buldum. Öyle mi okunuyor bilmiyorum ama. Bir dakika, mermisi nasıl? Ben bunu unuttum da bayağıdır oynamıyorum. Ses çok güzel. Sanırım susturucu taktığım için. Susturucu var mıydı ya? Bir dakika, bende dur, seviye kaç çanta var? iki. Of, Scar'a bak ya, çok iyi. O seviye kaç seviye çanta var dedim. iki çıktı, şimdi üç. Şuraya ben bir şey yapayım. O ne? Oo, bir dakika. Uy, araba buldum. Kafam kaşındı. Bir dakika. Alacağım. Nom nom nom. Sür. Of, ar- arkadaşlar araba çok iyi değil mi? Bir dakika, şurada bir şey var mı? Arabanın içine ettim. <laughs> Lan ne oluyor? Araba kırılırsa var ya, pardon patlarsa sinir olurum. Çıldırırım. Sonra da atlattık. Bir tane daha araba var. İnşallah içinde yok. Arkadaşlar sesim arada ee, az çıkabilir yani. İşte az çıkabilir. Yani sesim kısık çıkabilir. Çünkü e, tabletin hoparlörü e, sağ taraf. Oha, aynı arabadan buldum. Hoparlörü, tabletin hoparlörü sağ, e, tabletin sağ tarafında da oraya bazen elimi koyuyorum. O yüzden kusura bakmayın. Mantar buldum. Ay korkuyorum şu sesten. Kaç kişi? Oha, dokuz kişi. Hayır bir dakika dur. Tehlikeli yerdeyim. Ha, tehlikeli alandayım. Yerdeyim de. Patlarsam görürüm. Kaç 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 kaç. Aa, drop düşmüş lan. Ya o nasıl? Sinir oldum ya. Arabanın ön, ön kısmını çok az mahvetmişim. Hayır. Hayır. Girme. Ha, şurada çıkış varmış. Okey. Ne oluyor ya? Araba öldü. <laughs> Hadi ilerlesene. İlerlemiyor ya.
<clears throat> Arabanın içine ettim ya. Yerdeki şeyi gördüm de almayacağım. Çok zaman kaybederim. Bir drop'a gideyim. Neler var? Ha, arabaymış. Ee, ya tamam, onu kullanacağım. Çünkü o çok yani parçalamıştı. Tam da nereye gelmiş ya? Tekerleği sıkışmış. Hay şansına. Ya bu inecek mi? Ya oyunun bug'ına ben çıkmıyor ya. Hay şansıma ya. Böyle ittiriliyor mu? Yok. <laughs> İttirilseydi ne güzel olurdu be. Ne? Ha. Ya yine mantar buldum. Mantar görünce de yemek istiyorum. Yani iyi bir şey. Üçüncü seviye mantar. Oha. Şu an bu şu ana kadar çok sıkıcı geçti biliyorum arkadaşlar. Hiç kimse denk gelmedi. Sanırım mavi yere, yani güzel itemların olduğu yere tek ben gittim. Sanırım adamı haritadan gördüm de tehlikeli yerdeyim. Kaç kaç kaç. Çıktım. Çıktım ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Zeppelin de tam tehlikeli yerin üstünden geçiyor. O da patlıyormuş. <laughs> Güvenli bölge şimdi küçülüyor dedi de küçülmüyor. Ha, küçülüyormuş. Şu alan bir gelsin, küçülsün. Hadi nereye gideceğiz? <laughs> Ma benim git. Aha adam. Dur onu ez onu onu ezeceğim, bekle. <laughs> Adam uçtu lan. Gel lan buraya. Ya hadi öl artık sen de be. Gel. Kaçma lan. Ya şansıma. Ya üf. Bunun mermisi ne ara azaldı be? Dur. Ay adam buradaymış. <laughs> Tek yedi.
Oha kaç tane? Hayır. Hah, buradaymış. Bir dakika, birisi bana ateş etmeye mi çalışıyor? Silah sesi duydum da. Yo. Ben yanlış duydum galiba. <clears throat> Bir arabayı bir daha kullanmayacağım. Zaten buraya da çıkamazdı ki. Ay ben bir dakika nereye gidiyorum? Ay alanın dışına gidiyorum. İyice kafam karışmış. <laughs> Zeppelin ne güzel döndü. Hadi ya. Çok sıkıcı. Çok sıkıcı. Konuşamadım. Zeppelin'i vuracağım. Ay kediyi adam zannettim. Öl lan. <laughs> Bu silah da bir işe yaramıyor ki. Neyse dursun yanımda. Aha adam değilmiş. Şans mı ya? Şunu adam zannettim. Şunu. Hmm. Ya uf, bu ne? Hiç adam yok ki. Güvenli bölge şimdi. Ha kesin şimdi küçülüyor. Bir kişi öldü. İnşallah adam yoktur ya. Adam varsa çıldırırım. <laughs> Yan düşmüş. Merhaba. Uy. Ha, bende seviye dört vardı. Hmm. <clears throat> A V M var da almayacağım ya. Çok zor. Ben kullanamıyorum yani. Kullanabilseydim alırdım da kullanamıyorum işte. Oha video ne kadar uzamış öyle. Hadi alan küçül artık. Şunu da kaldırayım. Şuraya. Yok şuraya. Heh. <laughs> Yanındayım zaten. Dur silahım elimde dursun da mermisinde. De... Aa! Bir tane adam kaldı yani. Bir ben bir de o. Ben yenebilirim belki. Oha patlamalara bak. Hiç ben yenerim ya. Dur şunu yapayım hemen. Heh. Adam nerede ki? Adam bir de gaz şeye ölüyormuş. Alana ölüyormuş.
Adam nerede bu arada? Gelmiyor hala. Ya bir yerde saklanıyor ya da şey. Nedir o? Yani bir yerde duruyordur işte, koşuyordur falan. Ya da ben görmüyorum. Uy, Zeppelin'e bak, çok güzel ya. Hadi artık ya. Adam bir dakika, Famas'la öldüreceğim. Ya da dur, Scar'la öldüreceğim. <clears throat> Yo, burada da değil. Ya nerede adam? Orada mı? Yok, değilmiş. Dibime düş. Yo, bir dakika, ben bunu almıştım değil mi? Doğru. Unuttum. Az önce araba mı gönderdi? Zeppelin bir şey attı da yere. Adam neredesin? Üf, nerede ya? Üf, kesin saklanıyor bir yerde. Bir de evin içinden çıkıyormuş. O ne? Ha şey. Yer belirtici mi? Neydi? Hiç hatırlamıyorum ki bunu. Ha aynen. Aha, bir sonraki güvenli yer burasıymış. Okey. Ben direkt burada durayım. Dur, evin içinde durayım. Tam da yanındaymışım. E bu ne ya? Adam geldi. Yani adam gibi dövüşelim. <laughs> Yalnız çatıya düşmüş. Ben oynamayacağım. Ya. Hmm, nerede? Ha, dur gördüm. Oha. Ay. Oyun dondu. Gördünüz mü arkadaş? Dur, eve girdi. Mermimi hemen değiştir. Şu an evin içinde bir yerde. Woo! Yes be. Oğlum yirmi canla kurtardım kendimi. yirmi canla kazandım. Arkadaşlar az önce bir tane ses duyduysanız e, ablam geldi de. <laughs> O yüzden yani.
<clears throat> Geri bildirim gösteriyor. Şunların hepsini... Ya istemiyorum. Hayır. Oo. Uy. Uy. Bekle. Hemen şunları alayım. Bu ne? Bakarım. Okula dönüş. Ya bu ne ya? Hep altın şey. Hayır istemiyorum. Vermeyeceğim. E niye veriyor ki altın otomat şeyi? Bir işime yaramaz. Ay. Ben de zaten bu karakter var ki ya. Boşuna yani. Bu hala yüzde seksen sekiz ya. sekiz saat kalmış. Bir dakika. Ay. Aynen sekiz saat kalmış. Şunu da yapayım ya. Oha on iki tane. Bir işime yaram yaramaz ki. Bende zaten gitar var yani. Gitar çıktı. <laughs> Üsttekiler yere vuruyor ya. Şimdi bir şey diyeceğim de neyse. Oha. Onları bir vuracağım, görecekler ya. Birazdan videoyu bitireceğim arkadaşlar. Canım sıkıldı biliyorum. Son kez ee, şunları da şey yapayım. Videoyu bitireceğim. Zaten video çok uzamış. Oha. Bir dakika. Ha, iki tane varmış. Kula kuşan. Kullan. <laughs> Ya hadi be. Şunları da bakayım. <clears throat> Ya bir işe yaramaz. Şu işe yarar da. Bu ne ya? Bir sürü şey var. Son kez şunları yapayım hemen arkadaşlar. Videoyu bitireceğim. Ha burada varmış. Geç. Kuşan. Ne çıkmış? Silahlı otomat. İki tane mi çıkmış? Hiç hatırlamıyorum ki. Hayır bir tane çıkmış. Şansıma ya.
Aa yeter. Okey, anladık. Oha çok güzel. Ee, arkadaşlar e, bugünkü videomuz buraya kadardı. Ee, Free Fire oynadık bugün. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bir de bildirimler açarsanız çok daha sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.